Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mega kutu açacağız. Umarım karakter çıkar. Ben yine eski taktiğimi uyguluyorum. Bakmıyorum. Acaba ne çıktı? Bakmadım arkadaşlar. Hadi bakıyorum. Sıfır. Uf, çıkmamış. Arkadaşlar mega kutu açtım, çıkmadı. Bir de yakında şey diye video çıkacak. Tabi işte bu iş bubble diye değil. Penny'yi maxladım diye. Hem de skinli Penny he. Kostümlü Penny, kostümlü Penny. Buldum. İki tane aksesuarı var zaten. Bir tane yıldızı var. Hiç bilmediğim gibi. Allah Allah. Nereden öğrendim acaba? Ve sadece bir mega kutuluk şey kaldı yani. Az kaldı. Neyse o zaman videomuzun sonuna gelelim. Zaten alt üstü mega kutu açtık. Tabii ki de. <laughs> Çok sıkıcı. Bir de ikinci seviyenin animesiyle oynayacağız bir an. Cih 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 cih. Bir an cih cih cih. Bir de arkadaşlar rozet paketi açtım diye bir video gelecek. Tabii yakında değil. <laughs> Bir 3 güne, 4 güne, hatta 4 günden fazla 6 güne gelir arkadaşlar öyle bir video. 6 günden daha fazla da olabilir. Artık ikinci seviye bir nani var. Nani. Kaç vuruyormuş bir bakalım. Daha demin hiç bakmadım. Ben niye vuramıyorum? Heh. Sonunda yetenekli mi gösteriyor? Ne dedim ben? Konuşacağız ve öldük. Bravo. Mükemmel bir başarı. O zaman görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.